Bütün dostlarımıza tekrar merhaba. Oh, nihayet geldik işin en güzel tarafına. Bugün hava muhteşem. Tek kelime muhteşem. Artık o eski yaz mevsimindeki sıcakları geride bıraktık. Şimdi de artık böyle güzel havalar bulunca, böyle biraz da parçalı bulutlu havalar bulunca sizlere böyle en güzel, en nadide, nasıl söyleyeyim, hani gelinlik kız misali diyoruz ya, o misal yine çok güzel bir parsel burada bulduk. Ki parselin en özel tarafını şimdi sizlere yavaş yavaş aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Bulunduğumuz bölge itibariyle yine Seydikemer ilçemize bağlı Girmeler Mahallesi'ndeyiz. Ve Girmeler Mahallesi dediğimiz zaman da Saklıkent'le Seydikemer arasında hemen hemen orta noktada olan bir bölge burası. Öncelikle ben size bir mahalleyi göstereyim. Niçin bunları gösteriyorum? Yaklaşık parselimiz mahalle merkezinden itibaren, yani o Saklıkent güzergahı yolundan itibaren alt tarafta kalan yaklaşık bir 600-700 metre civarında ana yoldan daha alt kısmında kalan fakat çok havadar, çok muhteşem bir konuma sahip bir arazi burası. Şimdi işin güzelliklerine geleceğim yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi manzara aynen bu şekilde. Önce etrafı bir görelim, ona göre karar verelim. Yani hem gelinlik kızımızı buradan gösteriyoruz, hem de etraftaki manzaranın güzelliklerini. Öncelikle burada önümüzde tam 9 tane şeftali ağacı var parselimizin başlangıcında. Ve buradan aşağı doğru baktığınız zaman şu boşluktan itibaren aşağı doğru inen o büyük zeytinlere kadar olan bir parselimiz var önümüzde. Ve burası 5493 metrekare. Hemen altında yine aynı paralelde devam eden bir bahçemiz daha var. 5000, çok özür dilerim, 4921 metrekare. Bu iki parsel birlikte satılık. Onu da buradan belirtmiş olayım. İsterseniz de tek tek alabilirsiniz. İsterseniz de ikisini birlikte alabilirsiniz. Yani toplam olarak hesap ettiğimiz zaman da burası yaklaşık 5400, özür dilerim, 10.000 400 metrekare civarında bir parsel yapıyor ikisi birlikte. Belki yine tabii hesap makinesi olmadığı için yanımızda belki yine buradan 50-100 metre eksik fazla söylemiş olabiliriz. O da çok bir şey zaten değiştirmeyecek. Tapu bilgilerimiz zaten bize var. Videonun alt kısmında açıklama bölümünde bütün tapu bilgileriyle beraber fiyatların hepsini de buradan belirtmiş olacağım. Öncelikle bunu belirteyim. Az önce söylemiş olduğum gibi karşı tarafta görünen köy Çaltıözü ve Çobanlar Köyü. Onu da söyleyeyim. Orası da Kaş-Kalkan yolu üzerinde bulunan köylerimiz. Aynı güzergahtan. Yani buradan karşıdaki köyleri bile rahatlıkla görebiliyorsunuz. O kadar güzel bir buranın dokusu, manzarası var. Onu da buradan belirtmiş olayım. Buradan doğru baktığınızda da tam karşımızda Seydikemer ilçe merkezini de buradan kısmen de olsa görebiliyoruz. <coughs> Şimdi yavaş yavaş arazi çok büyük olduğu için yavaş yavaş biz arazinin kenarından itibaren sizleri şöyle parselin tamamını göstermek amacıyla ve öncelikle tabii ki ben size buradan bir yukarıdan bir görünüm vermek istediğim için ancak bu şekilde bir yukarıdan görüntü sağlayabiliyoruz. Şimdi de aracımızla yavaş yavaş arazinin etrafından aşağı doğru giden bu kadastro yolu var ama şu an itibariyle tabii ki burası stabilize bir yol. Tabii zamanla bu yolda buradan mutlaka bir asfaltlama çalışması yapılacak. Zaten bu bölgede de şu anda bir imar çalışması devam ediyor. Şimdi evler buraya çok uzak değil. Buraya zaten kadastro yolu olduğu için buraya her türlü elektrik ve suyunuzu alma şansınız var. Öncelikle onu belirtmiş olayım. Çünkü zaten içerisinde hazır tam meyveye gelmiş. Biraz sonra onları göstereceğim. Tam meyveye gelmiş zeytin bahçesiyle birlikte içerisinde şeftali, erik, limon, portakal buna benzer birçok meyvenin de bulunduğunu buradan sizlere aktarmış olayım ki zaten biraz sonra hepsini sizlere buradan göstermiş olacağım. Şimdi yavaş yavaş biz yürüyelim ve bahçeyi kenar boyunca, çünkü demiştim ya, burası yani hani al yazmalım selvi boylum misali çok genç, çok bakir, muhteşem bir toprağı olan ve içerisinde yaklaşık 450 civarında zeytin ağacı bulunan tam da meyveye gelmiş, muhteşem bakımlarda yapılmış bir zeytin bahçesi var. Hatta bir değil iki tane. Yani bir alana bir bedava misali diyoruz. Tabii ki öyle olmayacak ama dediğim gibi işte isterseniz bir tanesini, isterseniz ikisini birlikte alabilirsiniz. Onu da buradan belirtmiş olayım. Şimdi yavaş yavaş arazinin kenarından itibaren o yol boyunca arazinin bitiş noktasına kadar buradan ben sizlere bir görüntü sağlamış olacağım. Şöyle bakalım biz bir. Evet. Arazimizin başlangıç noktası burası demiştik. Bu parsel hem üst tarafından hem de yan tarafından kadastro yolu var. Arazinin bittiği yere kadar. Evet. Şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Burada da çok güzel bir ağaç var. Tam evet, gördüğünüz şekilde bir tane ağaç numunelik. Tabii bu eski bir ağaç. Zaten görüyorsunuz. Şöyle yoldan itibaren. Ağaçların maşallah yine bu sene meyve az olmasına rağmen yine de çok güzel meyve var. Bahçemizin üzerinde. Zaten sıra halinde gördüğünüz zaman böyle nasıl söyleyeyim, yani dokuma yapılmış gibi, böyle bir halı dokuması yapılmış gibi vaziyette. Aynen bu şekilde aralıklarla bahçemiz devam ediyor. Gördüğünüz üzere içerisinde ot dahi yok. O kadar güzel bakımı yapılmış bir bahçe burası. Yol boyunca devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi Girmeler Köyü deyince tabii ki artık birkaç yıl içerisinde Saklıkent yolu üzerinde olduğu için buraya da özel bir çalışma yapılıyor. Çünkü Saklıkent Doğal Milli Parkı'nın olduğu bölge gerçekten burada yaz mevsiminde muhteşem bir turizm alanı ve turizm bölgesi burası. Aynı zamanda bahçe sahibimiz de burada. Eski çınarlardan Necati abimiz. Abim kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Evet, daha sonra kendisiyle bir röportaj yapacağız. O müsait zamanda herhalde, değil mi?
Evet abi.
Abi bereketli olsun. Bakar mısınız tam zeytinlerin güzelliğine? Zaten abimiz kendisi güzel. <laughs> Onun kalbi güzel. Evet, bahçe sahibimiz de burada. Şimdi devam ediyoruz yavaş yavaş. Buradan aynen görmüş olduğunuz gibi. Az önce yine belirtmiştim. Bazı bir şeyleri sürekli tekrar ettiğimi söylüyorsunuz ama Saklıkent burada doğal milli parkı olması sebebiyle ve gelecek vadeden ve burada belki de Fethiye'ye gelen turistlerin yarısının ziyaret ettiği bir bölge burası. Olabildiğince muhteşem. Gerçekten Torosların eteğinden bakın görüyorsunuz. Ben size orada göstereyim. Orası tam karşısı Torosların zirvesi.
Şuradan. O zirvenin olduğu yerler bembeyaz kar oluyor. Tam böyle beyaz gelinlik giymiş misali. Bugün de çok güzel bir havası var. Tam böyle bulutlar sarmış. Aynı kar yağmış gibi. İşte biz kış mevsiminde bu güzelliklerin hepsini burada birlikte yaşıyoruz. Ki şöyle söyleyeyim, daha doğrusu yukarısı tarafı aynı görmüş olduğunuz o Torosların zirvesi şu an bembeyaz. Orası bembeyaz gelin gibi karlarla bezeniyor. Alt tarafımız bu Seydikemer, bu bölgenin yemyeşil vadisi, ovası ayrı bir güzel. Hemen alt tarafımızda çok güzel masmavi deniziyle burası zaten kendi başına bir yeryüzü cenneti diyebiliriz. Yine gördüğünüz üzere şeftali meyvesiyle birlikte, meyveleriyle birlikte zeytin ağaçlarımız aynen. Of, insan bilmiyorum ben buradan çok keyif alıyorum ama herhalde umarım sizler de aynı keyfi benimle birlikte alıyorsunuzdur. İçeride de yine görüyorsunuz farklı zeytin ağaçlarının ve farklı meyve ağaçlarının olduklarını. Buradan halen daha şeftali ağaçları, meyveleri ve az önce belirtmiş olduğum gibi kayısı, erik, limon, portakal birçok meyvenin de olduğunu az sonra göstereceğim. Şimdi yine devam ediyoruz yavaş yavaş. Artık bu 5493 metrekare olan parselin son tarafına geldik şu anda. Parselimiz burada bitiyor. Hemen aracın olduğu yere bitiyor parselimiz. Buradan görmüş olduğunuz gibi o bütün şu karşımızdaki meyveler, kayısı ağaçları hepsi bizim bu 5493 metrekare olan parselin içerisinde dahil. Tam burada bir araç var. Aracın olduğu yerde parselimiz bitiyor. Yani bu 5493 olan metrekare olan parsel aracın olduğu yerde bitiyor. Aracın olduğu yerde yine bir resmi yol var. Onu da belirteyim. Yani burası aynı zamanda köşe parsel. Şimdi bununla birlikte az devam et. Az devam et. Bununla birlikte burada belirtmiş olduğum gibi limon ağaçlarının olduğunu söylemiştim. Bakın limonların o güzelliklerini görüyorsunuz. Bahçenin alt tarafında muhteşem şekilde bol miktarda narenciye ağaçları var. Buradan ben size kısmen de olsa bir kısmını göstereyim. Zaten gelince yerinde her şeyi kendiniz bizzat görmüş olacaksınız. Bununla birlikte bakın şu mübarek zeytin meyvelerinin ne kadar gür ve muhteşem olduğunu zaten burada anlatmaya gerek yok. Görüntü her şeyi fazlasıyla anlatıyor.
Evet, şimdi diğer ikinci parsele başladık. Burası ikinci parselin başlangıcından itibaren ama burada iki tane tarihi çok güzel, muhteşem zeytin ağacı var. Bahçenin başlangıcında iki tane, hem de olabildiğince muhteşem. Tabi biliyorsunuz zeytin ağacı dediğimiz zaman da zeytin ağacı hem çok vefakar hem de çok cefakar bir ağaç türüdür. Çok fazla su istemez ve sadece tek istediği şudur. Sakal bıyık tıraş dediğimiz budama sistemi vardır. Bir de yılda bir defa sineklere karşı bir ilaç atılır. Ondan sonra arazinin içerisinden çok derin olmamak şartıyla bahçenin alt kısmındaki otlar ağacı rahatsız etmeyecek şekilde ve köklerine zarar vermeyecek şekilde temizlenir. Ondan sonra da artık buradan kaç ton zeytinyağı istiyorsanız gerisini artık Allah'a bırakın diyelim. Şimdi diğer parsele başladık. Bu parselimiz 4921 metrekare burası. Yine yol boyunca, bakın buranın da resmi yolu var. Yol boyunca devam ediyoruz. Şöyle şu siyah güzel zeytinleri de göstererek ben size buradan devam edeyim. Şöyle. Az sonra yine oradan göreceksiniz ki zaten görüyorsunuz bütün muhteşem o güzelliğiyle bu zeytin ağaçlarının, o zeytin meyvelerinin güzelliklerini. İşte burada zeytinyağı dediğimiz zaman bizi yıllarca zeytinyağıyla ilgili bizi yıllarca oyaladılar. Ama yani farklı yağlar bize burada göndererek hep burada oyaladılar. Fakat şu an farkına varıldı ki, bir saniye. Şu an farkına varıldı ki zeytinyağı burada en büyük ilaç. Yani sabahları birer kaşık bile zeytinyağı aç karnına içebilirsiniz. Zaten zeytinyağının özelliğini biliyorsunuz. Antidioksan dedikleri, yani vücuttaki bütün mikropları atan bir özelliği de var. Onunla birlikte de zaten sağlık açısından her açıdan muhteşem güzel bir meyve burası. Şimdi iki parselle birlikte söylemiş olduğum gibi burası 10.400 metrekare civarındaydı. 450 tane civarında burada bir ağaç var içerisinde. Onunla birlikte de buradan sadece bahçeyi almış olursanız sadece yıllık zeytinyağı kazancınızla ilgili bütün yıl boyunca bütün geçiminizi rahatlıkla sağlayabileceğiniz bir yer burası.
Şuradan baktığınız zaman da bahçeyi görüyorsunuz. Burası ikinci bahçe. Hafif eğimli ama olabildiğince yine bakımlı. Bütün otlar temizlenmiş. Her şey aynen olduğu gibi muhteşem. Evet. Son olarak yine ifade edeyim. Burası Seydikemer ilçe merkeziyle Saklıkent Doğal Milli Parkı'nın bulunduğu yerin tam ortasında yer alan bir yer. Ana yoldan içeriye girdiğiniz zaman da yaklaşık 600-700 metre sonra zaten direkt bahçeye girmiş olacaksınız. Bahçenin de hem üstünde hem yan tarafında yol boyunca görmüş olduğunuz gibi resmi yolu var. Artık bundan iyisi Şam'da kayısı diyeceğim ama son olarak yine ben size buradan o muhteşem güzel meyveleri de göstereceğim. Parselimizin bitiş noktasına doğru geliyoruz. Buradan ben bir sizlere şimdi o son meyve ağaçlarını da göstereyim. Artık parselimizin sonuna geldik. <clears throat> Şöyle bir iniş yapalım biz yavaş yavaş. Bunları da biz aracımızla birlikte çekmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Evet. Nihayet geldik. Şimdi buradan son nokta geldiğimiz yer itibariyle yine karşıdaki bütün mahalleleri buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Az önce söylemiş olduğum gibi buranın manzarası gerçekten çok güzel ve hafif de böyle eğimli olduğu bir yer var. Ama esas arazinin üst kısımları gerçekten dümdüz bir arazi. İçinde de ben hariç, beni saymazsanız her türlü meyve ağaçlarını buraya özenle dikilmiş. Zaten çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. O meyveler görünüş itibariyle kendisini zaten buradan gösteriyor. Sadece şu güzellikleri bir görmenizi isterim. Şuraya bakın. Maşallah maşallah. Bunlar Allah vergisi çok özel meyveler. Burada başka bir cins yine zeytin ağacımız var. Onu da buradan göstermiş olayım sizlere. Görebiliyorsunuz değil mi? Burası üzüm salkımı gibi meyveler olabildiğince o Allah'ın bahşettiği şekilde muhteşem bir şekilde kendisini zaten gösteriyor. Evet, böyle bir bahçeye sahip olmak isterseniz çok da fazla geç kalmayın derim. Çünkü son olarak şunu ifade edeceğim. Şu anda devlet politikasından dolayı faizleri yükseltiyorlar. Bununla birlikte daha farklı Detaylar var ama ben işim siyaset değil. Onlarla ilgili çok fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Ama sizlere tavsiyem sadece net olarak şudur. Toprak alan asla kaybetmez. Asla zarar etmez. Lütfen paranızı da hiç boş boşuna o bankalarda, başka yerlerde heba etmeyin. Bu bahçeyi bu kış yani alabilirseniz alın. Bu bahçe bir yıl, iki yıl sonra hiç alınamayacak kadar fiyat artışı olacağını da belirteyim. Çünkü bu tür bahçeler bize her zaman denk gelmiyor. Sizlere de her zaman denk gelmeyebilir. Lütfen bazen de nasibinizi kovalamanız gerekir diye düşünüyorum. Ve son olarak yine ifade edeyim. Parselimizin üst tarafında 5493 metrekare olan bir parsel vardı. Burada da tam bulunduğum alanda da 4921 metrekare olan iki tane parsel alt alta yer alıyor. Ve parsellerin en güzel tarafı da hem köy merkezine çok yakın olması, hem elektrik suyunu almak için çok kolay bir şansınız olması, hem de boylu boyunca hem arazinin yan tarafından en sonuna kadar hem de en başında bulunan kadastro yolu itibariyle aynı zamanda da iki parselin arasında da bir tane daha resmi yol olması, parseli zaten iki tane parseli hem iki ayrık parsel olarak hem de bir bütün olarak burada sizlerin kullanımına sunuyor veya sunuyoruz diyebilirim. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Burası benim gözümde, benim nazarımda burası gelinlik bir kız. Tabii eski tabirle hani görücü usulüyle diyorlar ya. Lütfen görücü usulüyle değil, lütfen öncelikle gelin araziyi, her şeyi yerinde görün. Buranın önce havasını, dokusunu, kokusunu, toprak yapısını bir bakın. Daha sonra da bizim bu gelinlik kızımızın bir başlık parası olacak. O başlık parasını da ben kız babasıyla sizi baş başa bırakacağım. Onun pazarlığında artık siz kendiniz yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Çok fazla anlatılacak şey, çok şey fazla var ama başınızı ağrıtmayayım. Sadece görüntü kendisini anlatıyor galiba.
Ben sizlere şimdiden bol şanslar diliyorum. Alan burayı alan veya alacak olan o talihli yeni sahibine de buradan hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum şimdiden. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Yine ne diyoruz? Ev yapacaksın tuğladan, arazi alacaksın Muğla'dan diyelim. Ve sizlere mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.